Ne oluyor lan burada? Ha? Ne oluyor? Lan! Allah seni. Burası ne? Ne hale getirdiniz oturma odasını? Ha? Oğlum burası Survivor parkuru gibi olmuş.
Baba şurayı tut.
Tutuyorum. Çınar, bu odanın hali ne oğlum? Ha? Takıyor mu lan? Gel buraya. Oh, hayır. Lan. Ah. Miray nerede? Kızım. Sen ne yapıyorsun? Aşkım benim ya. Kız işte ya. Kız ya. Kız oldu mu böyle işte tepsiyle yemekle. Prensesim benim. Ne o? Ne yemeği yapıyorsun sen? Brokoli mi? Ha? Nereye götürüyorsun onu? Allah'ım ya Rabbim, işte kızınız varsa böyle şanslısınız bakın. Boşuna demiyorlar. Kız çocuğum olunca çocuk be- beslediğimi anladım diyor. Bunlar hayvan, bak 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 bak. Bunlar hayvan.
Selamun aleyküm.
Bak oğlum ya şu kızıma bir de bakın. Şu kızıma bir de bakın. Bu kadar engelin içinde o tepsiyi hedefine götürmekle meşgul.
Lan kaçmış.
O tepsiyi taşımakla meşgul. Prensesim benim. Bak. Bak. Güzelliğim. Ama bir de bunlara bak. Bunlar ekmek düşmanı bunlar. Ekmek. Bak al. Al.
Biz kaçtık.
Al. Ama bir de prensesime bakın. Bakın. Bu ikisini yaratığın yanında hala o tepsiyi götürmekle meşgul. Yemek hazırlıyor. Allah'ım ya Rabbim ya. Evet. Kız çocuk, oğlan çocuk. Hiçbirisini ayırmıyoruz. İkisi de aynı güzellikte, aynı tatta, aynı zevkte. Abone olun, bizi takip edin. Eğleniyoruz sadece. Lan! El sallayın kameraya. Hadi Miray el salla. Miray el salla. <laughs> Seni seviyorum. <laughs>